Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün sizlerle Windows Defender'ı nasıl gerçek zamanlı kapatırız onu göstereceğim arkadaşlar. Yapamayan arkadaşlarımız varmış. Video altlarında belirtiyorlar yorumlarda. Ben de onlar için yani kısa ve detaylı bir anlatımla göstereceğim arkadaşlar. Umarım yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu sağ altta Windows Defender'ın olduğu yere tıklayacaksınız. Öncelikle buraya da yazabiliyorsunuz Windows Defender diye çıkıyor arkadaşlar. Ben buradan kolay bir şekilde tıklıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir sayfa geliyor. Sizlerin kapattığı güvenlik duvarı ve ağ var arkadaşlar. Siz bunları kapatınca tamamen kapandı zannediyorsunuz. Tabii ki bunu da kapatmak gerekiyor. Bu şekil. Geri yapıyoruz. Özel ağ diyoruz. Tekrar aynı şekil arkadaşlar. Sonra ortak ağ diyoruz. Tekrar kapat diyoruz. Sonra bir geri çıkıyoruz. Bir geri daha çıkıyoruz arkadaşlar. Sayfamız burası geldi. Burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Windows'un virüs ve tehdit koruması diyor arkadaşlar. Buna bir kere tıklayın. Şöyle aşağı doğru baktığınız zaman virüs ve tehdit koruması ayarları diyor arkadaşlar. Ayarları yönelt. Gerçek zamanlı koruma diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçek zamanlı koruma burada arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Bunu da. Bunu da. Tamamdır arkadaşlar. Tamamen kapatılmış durumdadır arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi, asıl sebebi de şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi videolarımda bazı crackleri yaparken olmuyor diyorsunuz. Arkadaşlar bunları kapatmadığınız zaman crack sırasında dosyalar silindiği için crack hiçbir işe yaramıyor. Öncelikle lütfen Windows Defender'ınız varsa diğer virüs programlarınızı kapatın. Ondan sonra işleme geçin. Başarıyla olacaktır. Sizler için umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.